Matematik diyarı egzotik ve kafa karıştırıcı bir yerdir. Homeomorfizmler, diferansiyel hesaplar ve transfinit, yani aşkın sayılarla dolu garip bir dil konuşurlar. Ancak destansı manzaralar, baş döndürücü fikirler ve hatta ara sıra faydalı şeyler de var. Öyleyse matematik diyarına hızlı bir ziyarete çıkalım. İhtiyacınız olan tek şey bir rehber, yani ben ve çalışan bir beyin, yani siz. Hesap kitap yapmayacağız, sadece manzaraya bir göz atacağız. Ekim bin dokuz yüz yetmişte Amerikalı bilim insanları için matematik oyunları bölümünün okuyucuları çok özel bir oyun keşfettiler. Sonsuz bir satranç tahtası üzerinde oynanır, böylece her hücre dolu veya boş, canlı veya ölü olmak üzere iki durum alabilir. Mucidi matematikçi John Conway bunu sıfır oyunculu bir oyun olarak tanımlıyor. Karmaşık ve görünüşte öngörülemez figürler oluşturmak için basit kuralları uygulayarak kendi başınıza oynarsınız. Bir kalem, bir silgi ve çok sabırla elle oynayabilirsiniz, ancak hayat oyunu gerçek boyutunu bilgisayar ekranında bulur. bin dokuz yüz yetmişlerin başında o kadar popüler hale geldi ki, bir A B D ordusu raporunda boşa harcanan bilgisayar zamanının maliyetinin birkaç milyon dolar olduğu tahmin edildi. Hayat oyunu hücresel otomatlar ailesine aittir. Neden bahsettiğimizi anlamak için birkaç on yıl geriye gitmemiz gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından elektronik beyin yeni bir fikirdi. Bilim insanları ve mühendisler bilgiye dayalı yeni bir bilim icat etme umuduyla bir araya geldi, sibernetik. Matematikçi John von Neumann ilk işlevsel bilgisayarın geliştirilmesine yardımcı olmuştu. Çılgınca bir fikri vardı, matematiği kullanarak hayatı modellemek. Ve özellikle de sadece canlı varlıkların a priori olarak yeniden üretebildikleri şeyleri modellemek. Onu ilgilendiren şey, sorunun teorik boyutudur. Bir makine kendisinin çalışan bir kopyasını oluşturabilir mi? Bu düşünce deneyi ilk olarak su yüzeyinden çeşitli temel bileşenleri yakalayan yüzen bir robot şeklini alır. Ancak arkadaşı Stanislas Ulam daha basit, daha soyut bir fikirle ortaya çıktı. Bir hücresel otomat. Hücresel otomat, farklı durumlara sahip olan ve bir dizi kurala göre birinden diğerine geçiş yapan özdeş hücrelerden oluşan basitleştirilmiş bir dünyadır. Böylesine soyut bir evrende kendini yeniden üretmek çok daha basit hale gelir. Örneğin, kural kutunun içindekileri on adım sola kopyalamaksa kolayca bir dizi aynı görüntü elde edersiniz. Ancak John von Neumann'ı ilgilendiren bu tür önemsiz yeniden üretim değildir. Canlılarınkine benzeyen bir üreme sistemi istiyor. Üreyen nesne karmaşık olmalı ve doğada olduğu gibi temel unsurlardan üremelidir. Nihai amaç, varyasyonların evrimsel bir süreci simüle etmesine izin vermek olacaktır.
Bu düşünceyle von Neumann karmaşık bir hücresel otomat tasarladı ve kendi kendini yeniden üretmenin teorik olarak mümkün olduğunu kanıtlamayı başardı. Kendini kopyalayan otomatlar üzerine bir teori yazmaya başladı ancak tamamlayamadan elli üç yaşında öldü. Kitap bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda ölümünden sonra yayımlanmıştır. İşte o zaman alışılmadık bir İngiliz matematikçi olan John Conway ile yolları kesişti. Conway her işin ustasıdır. Büyük bir teori ya da okul kuramayacak kadar disiplinsiz olmasına rağmen matematiğin pek çok alanına damgasını vurmuştur. Von Neumann atom bombası ve bilgisayarın yaratılmasına yardımcı olurken Conway oyunları icat etmeyi tercih etti. Sistemlerden ziyade somut, manipüle edilebilir şeylerden, deneysel matematikten hoşlanıyor. Fildişi Kulesi'nde izole edilmiş matematikçi imajından çok uzakta, öğrencilerle sohbet etmekten, tavla oynamaktan ve hepsinden önemlisi yeni oyunlar icat etmekten hoşlanıyor. Von Neumann'ın fikirleriyle yaptığı şey de tam olarak bu, onları oyuna dönüştürüyor. Oyuncusu olmayan ama yine de Conway ve öğrencileri tarafından Go tahtası veya grafik kağıdı kullanılarak oynanan bir oyun. Bir dizi daha karmaşık denemenin ardından kurallar nihayet kabul edildi. Her hücre için t zamanındaki komşularının sayısı t artı bir zamanındaki durumunu belirler. Boş bir hücre tam olarak üç komşuya sahipse dolu hale gelir. Dolu bir hücre iki veya üç komşusu varsa bir sonraki anda da dolu olmaya devam eder. Daha azı varsa izolasyondan ölür. Eğer daha fazla olursa aşırı nüfustan ölür. Sadece bu iki kuralı uygulayarak çok basit nesneler şaşırtıcı bir görsel karmaşıklık yaratabilir. Amerikalı bilim adamının makalesinden sonra gerçek bir amatör topluluğu yaşam oyunu etrafında toplandı ve orada ortaya çıkan şekilleri kataloglamaya ve incelemeye başladı. İlk olarak Conway'in natürmort olarak adlandırdığı sabit konfigürasyonlar var. Gölet, arı kovanı, çam ağacı, tekne ve yılan var. Bir döngü etrafında stabilize olan osilatörler de vardır. Gösterge, far, saat, kurbağa ve benzeri şeyler var. Bir de hareket etme kabiliyetine sahip gibi görünen birkaç özel şekil var. En basit ve en yaygın olanı, genellikle kendiliğinden ortaya çıkan ve çapraz olarak hareket eden kaydırıcıdır. Ortaya çıkan şekillerin karmaşıklığı, evrimlerini elle takip etmenin hızla zorlaşmasına neden oluyor. Daha sonra, daha yaygın olarak kullanılmaya başlanan mini bilgisayarlar, daha fazla keşif yapılmasına olanak sağladı. Ancak doğa bilimlerini anımsatan bu betimleyici ve sınıflandırıcı yaklaşımın yanı sıra, yaşam oyununu bir mühendis gibi yapıcı bir tarzda da ele alabiliriz.
Conway'in incelediği başlangıç konfigürasyonlarının çoğu statik veya döngüsel bir duruma yol açıyor gibi görünüyor ve Conway nüfusun sonsuz genişlemesine yol açan herhangi bir konfigürasyon olup olmadığını merak ediyor. Kendisi bir kumarbaz olduğu için bir tane bulana ya da olmadığını kanıtlayana elli dolar teklif ediyor. M I T'deki meslektaşlarından Bill Gosper, adından da anlaşılacağı gibi sürekli bir sürgü akışı yayan ve bir dizi yeni olasılığın önünü açan bu konfigürasyonla, yani sürgü tabancasıyla ödülü kazandı. O andan itibaren Conway ve öğrencileri bir bilgisayarın mantık devrelerine eşdeğer devreler kurmayı, bilgiyi bir noktadan diğerine iletmeyi ve belleklerde saklamayı başardılar. Hayat oyununun evrensel bir hesap makinesi olduğunu, yani bir bilgisayarın yapabildiği tüm işlemleri yapabildiğini kanıtlayacaklar. Yıllar geçtikçe, makineler ve algoritmalar geliştikçe Game of Life meraklıları topluluğu giderek daha büyük konfigürasyonları daha hızlı bir şekilde inceleyebildi ve günümüzde giderek daha karmaşık yapılar icat edilmeye devam ediyor. Hatta birileri hayat oyununu, hayat oyununun kendisi aracılığıyla programladı. Hücresel otomatlar, gaz difüzyonu gibi fiziksel olayların veya bir salgının gelişimi gibi biyolojik süreçlerin modellenmesinde de çok sayıda uygulama alanı bulmuştur. Ancak von Neumann ve Conway'in hayali hesaplamanın çok ötesine geçti. Anlamayı, simüle etmeyi ve hatta yeniden yaratmayı umdukları şey yaşamın kendisiydi. Yeterince büyük, rastgele doldurulmuş bir ızgarada diye açıklıyor Conway, tüm konfigürasyonlar şu ya da bu zamanda ortaya çıkabilir ve bu milyarlarca konfigürasyon arasında bazılarının üreyebileceğini, çoğalabileceğini, belki de evrimleşebileceğini ve neden olmasın zeki yaratıklar haline gelebileceğini hayal edebiliriz. Aynı zamanda Alman bilgisayar öncüsü Konrad Zuse daha da spekülatif bir hipotez öne sürdü. Eğer yaşam bir hücresel otomatta doğabiliyorsa, neden dünyamızın kendisinin de bir hücresel otomat ya da eşdeğer bir cihaz tarafından hesaplanan bir simülasyon olduğunu düşünmeyelim? Diğer birçok bilim insanı için bir yaşam formunun böylesine basit bir sistemde gelişebileceği fikri naiftir. Bize yaşam oyununun tamamen deterministik, tamamen öngörülebilir olduğunu ve dünyayı devasa bir saat olarak gören bu vizyonun yirminci yüzyılın bilimine dayanamadığını, aksine deterministik olmayan olgulara önemli ölçüde yer bıraktığını hatırlatıyor. John Conway'in icadını bu kadar büyüleyici kılan da tam olarak bu. Bu iki karşıt dünyanın ortasında yer alıyor gibi görünüyor ve basit, deterministik kuralların karmaşık, görünüşte öngörülemez fenomenlere nasıl yol açabileceğinin muhteşem bir örneğini sunuyor. Ve yaşam oyununun kesin olarak onaylamamıza izin verdiği şey, muazzam, karmaşık ve son derece organize bir evrenin aşağıdakiler tarafından tasarlanan basit kurallardan ortaya çıkabileceğidir.
İki tavla oyunu arasında sakallı bir tasarımcı tarafından.